Evet arkadaşlar. Bir ustanın olması gereken her türlü el takımları olması gerek.
Anne, köşede bak. Bak ileride köşede.
Tabii oturduğu yer de güzel olacak. Güzel böyle balkonda oturacak.
Anne.
Tabii zamanla aldım bunları. otuz senedir bu işi yapıyorum yani ben. Bir el takımı olmadan usta değilmez. Bütün el takımların olması gerekiyor. Mal sahibini aldırmayacaksın öyle zırt pırt. Şuyum yok, buyum yok demeyeceksin. Malzemen olacak. Eğer ustaysan, gerçek ustaysan her türlü malzemen olması gerekiyor. Merdiveninden tut, göz boncuğu bile olacak yani. Tabii antika eşyalar da var burada. Bakın antika bir, bunlar antika. İti de baya bir <laughs> babam yaşında, babamdan daha büyük. yüz yaşında var. Her türlü el takımın olacak. Yoksa yoksa ustayım ustayım deyip geçinmeyeceksin. Su tesisatı. Her türlü, her türlü matkabın olacak. Malzemen olacak. Aldırmayacaksın. Gerekmeyen şeyleri aldırmayacaksın. Yazık günah. Ben